İşte yeni hayalimiz. Bildiğiniz gibi tüm dünyada insanların sağlıklarına gösterdiği özen arttı. Sadece Arap ülkelerinin değil, tüm dünyanın gözlerini kamaştıracak dev estetik cerrahi yatırımımız.
Bu edebiyatı geç Sinan. Hangi yatırım? Biz doktoruz. Tüccar değiliz. Sen bize bu merkezi niye yaptığımızı izah et. Çünkü bu hastanede böyle bir bölüm daha var.
Evet, en çok kâr eden bölümümüz.
İkinciye ne gerek var o zaman?
Fazla para göz çıkarmaz değil mi?
O zaman bu hastanede olmayan başka bir bölüm açalım. Organ nakli. Ülkenin ihtiyacı olan bir dal.
Organ nakli bize kazanç sağlamaz. Kazanç sağlayamazsak hastanemizdeki kıymetli hekimleri elimizde tutamayız. Maaşlarını ödeyemeyiz çünkü.
Gayet iyi durumdayız.
Ama çağa ayak uyduramazsak, değişemezsek olacağı bu.
Doktorluğu bırakalım o zaman. İş adamlığına başlayalım o halde. Bütçe kısalım, insanları işten atalım ve öylece dikelim bu binaları. Öyle değil mi? Bugün yaşadığımız olaydan ders çıkartmalıyız. Biz doktor olarak bu merkezleri yapmak için eğer onurumuzu kaybediyorsak, insanların ekmekleriyle oynuyorsak bu hastanenin kapısına kepenk vuralım daha iyi. Sen devam et Sinan.
Evet, biraz önce de anlattığım gibi son çeyrekteki hep o kazanmak zorunda. Yeter artık. Bunak herif. Tabii o işten attığımız adam da eline koz verdi.
Saygılı ol. Ziyanur kırk yıllık arkadaşım benim.
Ne arkadaş ama. Ya toplantıda rezil etti beni. Onun kazanmasına hep sen yardımcı oldun. Neden korkuyorsun?
Zamanını bekliyorum.
Bekle. Bekle tabii. Daha ne kadar bekleyeceksek.
Projeden vazgeçmiyorsun değil mi?
Asla. Ben hiçbir zaman geri adım atmam.
Güzel.
Yönetim kurulundakilerini inceledim. Hepsi iyi okullardan mezun. Hepsinin babası doktor. Zengin insanlar. Ama asla riske girmezler. O yüzden ben fakir, zorlukla okumuş öğrencileri işe alıyorum. Zamanı geldiğinde onların yerine geçecekler. Tıpkı Oğuz gibi. Çünkü onlar ezilmiş, hayatı anlıyorlar, daha çok riske giriyorlar.
Herkesin kendine göre bir ticari zekası var tabii.
Ama kimse seninle başa çıkamaz.
Baba, lütfen yanımda ol. Bak Prens Ali Asaf da geldi. Tahta o çıkacak. Eminim kafasından geçen bu.
Sen merak etme. Her şey bizim istediğimiz gibi olacak.
Tamam ben söylerim. Eylül hocam.
Doktor kolay bir ameliyat dedi. Çabucak ayağa kalkacaksın dedi. Korkmayın benim güzel kızım.
Heh, hocam ben de sizi arıyordum. Dün ameliyat ettiğiniz hasta sizi görmek istemiş.
Ya bu hasta kayıtlarına nasıl ulaşacağım ben? Diğer şubelerde hepsine ulaşabiliyordum.
Bakılıyor aslında. Ünlü ve V I P hastaların dışında hepsini görebilirsiniz. Siz kime bakıyorsunuz hocam? Ben size yardımcı olurum.
Yani eski bir hastamın kayıtlarına bakmaya çalışıyorum da. Ama V I P falan değildi. Başka nasıl ulaşılıyor?
Arşivden kayıtları isteyebilirsiniz.
Tamam. Sağ ol. Teşekkürler.
Neden bulamadı ki acaba?